Merhaba arkadaşlar, biz kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasıl internetten para kazanacağız size onu göstereceğim. Arkadaşlar e, burada kripto görev e, diye bir site var. Görev yaparak para kazanıyorsunuz. E, burada ilk baş sitemize kayıt olacaksınız. Adınızı, soyadınızı, e, e-postanızı, telefon numaranızı, sonra şehri, şifre falan. Buradan kayıt olduktan sonra giriş yap diyeceksiniz. Buradan e-postanızı, şifreni yazarak giriş yapacaksınız. Arkadaşlar ben iki dakika bir yapayım girişimi. Evet, hemen hızlı bir şekilde girişimizi yaptık. Arkadaşlar şimdi burada e, güzel görevler var. Mesela şurada tweet atma görevi var. E, beş bin kişi yapabiliyormuş, on bin kişi yapmış. E, tweet atarsanız on kuruş kazanacaksınız. Burada Twitter hesabımızı takip edin. Yaparsanız on kuruş. Twitter hesap açma kırk kuruş. Sonra arkadaşlar burada Instagram hesabımı takip edin on kuruş. Burada en fazla elli kişi yapabiliyormuş. yirmi dokuz kişi yapmış. Arkadaşlar buradan bir görev yapalım. Hesap açma görevinde Twitter'dan hesap açabiliyorsunuz. Buradan şimdi Instagram'dan bir görev yapacağım ben. Fotoğraf ben paylaş. Arkadaşlar burada ben Instagram hesabımı takip etme linki şeyini yapacağım. Görevini yapacağım. Hemen şu an takip ettiğim fotoğrafını çekeyim. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bol seç diyeceğim. Yaptığınız görevi buradan seç, bulacaksınız fotoğrafını. Sonra arkadaşlar hemen şey yapacağım. Hemen arkadaşlar durun iki dakika şuradan bakayım hangisiymiş. Şu olması lazım. Evet bu. Neymiş? Hemen şuradan dosya seç. Şu. Evet arkadaşlar, e, dosyamı seçtik. Linki de burada görüyor, duruyor, görüyorsunuz. Hemen bunu gönder dediğim anda gönderiliyor ve kabul olursa, yani görevimiz başarılı sonuç, sonuçlanmış olursa burada bakayım yüklenecek. Şu an bak bekleyen görev iki tane var. İki tane görev yaptım. Birisi şimdi yaptım, bir tane önceden yapmıştım. Ee, arkadaşlar şurada görev onayları ve ödeme tarihleri öğlen on iki ile sabah altı arası onaylanmaktadır. <clears throat> Yani arkadaşlar bu saatlerde daha E, onaylanmaz, yani bakiye yüklenmez. Burada başka görevler var. Mesela arkadaşlar en az elli arkadaşını Telegram kanalına davet et. Bu olmaz. Şuradan web siteden bir şey yapalım. Arkadaşlar burada Binance'de kayıt ol. Hemen şu an kayıt, buradan bir kayıt olalım. Hemen girelim linkten. Buradan hemen hesap oluştur. Arkadaşlar iki dakika, iki dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi e, kayıt olduk buraya. Şimdi falan fotoğrafını çekeceğim. Fotoğrafını çektim. Hemen görev sayfamıza gideceğiz şuradan. Evet arkadaşlar, hemen buradan dosyayı seç. Hemen şuradan hangisiydi? Ama şuradan bir daha bakayım. Şu olabilir. Evet, buymuş. Neymiş? Tek altmış iki. Hemen şuradan girelim. Evet arkadaşlar, bunu da gönderdik. Kazancımız bir lira oldu bunu yaptığımız için. <clears throat> Sonra buradan başka hangi görev yapabiliriz? En az bir arkadaşın Telegram kanalına davet et. Telegram kanalına. Arkadaşlar bunu sonra yaparım, ben başka bir görev yapayım. Fotoğraf beğen ve paylaş. Şunu yaparız. Instagram fotoğraf linki. <clears throat> Şuradan girelim. Fotoğrafı beğeneceğim ve paylaşacağım. Şöyle. Tamam. Böyle oldu. Sonra <clears throat> neydi görevimiz? Fotoğraf beğenme paylaş. Beğendim ve paylaştım. Şimdi bunun da fotoğrafını şey yapalım.
Şöyle fotoğrafını çekelim. Tamam. Ben şuraya girelim buradan. Şu olması lazım altı yüz sekiz. altı yüz sekiz ile bir öncekine yedi yüz bir altı yüz sekiz. Ben şuradan web site. Evet arkadaşlar, bir de burada başka bir görev var. Sitemizi tanıtan bir YouTube videosu çek. Yani arkadaşlar kripto görev sitesini tanıtan bir YouTube videosu çekerseniz ve onaylanırsa kazancınız on lira. Arkadaşlar bir görev daha yapalım. O da YouTube kanalına abone olma. O görevi de yapalım. Sonra şey yapalım. Videoyu sonlandıralım. Ben şuradan abone oldum. Zili açtım. Şunu fotoğrafını çekeyim. Çektim. Şuraya geldim. En sonunda olması lazım şu. Onu da gönderdim. Evet arkadaşlar. Yani toplamda beş tane görev yaptık. Başka orada görev yapacağımız var mı?
Tam şuna hemen bunu.